Polis kovalamaca Türkiye mi? Kurgu mu gerçek mi? Ya gerçek. Kurgu. Evet, kurgu.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ya bu arabaya da çarpmasa bari ya. Vallahi geliyor gene bak.
Bu adamı fena dövecekler ha.
Aha oraya girdi.
O motorlu polisten kaçması imkansız. Yine baştan bu. Aynı şey. Evet, bu aynı. Ha, bu o kameraydı. Şu adamdı. Bayağı güzel kalitesi ha. Bu da ikinci adamın kamerası. Bir araya koymuşlar. Bu neredeyse vuruyordu ha arabaya.
Ya bu arabaya da çarpmasa bari ya.
İbrahim hoş geldin dostum. on tane abone etti bize. Teşekkürler dostum, sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.
Vallahi geliyor gene bak.
Bu adamı fena dövecekler ha.
Ve buradan kaçtı gitti. Aa, bulmuşlar. Arabayı bulmuşlar. Antalya. sıfır yedi Antalya değil mi ya? sıfır yedi Antalya. Ne Konya'sı? Değil mi?
Bence o adam güzel bir dayak yemiştir polislerden. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bizim polisler ya merdivenlerden düştü. <laughs> Muhabbeti olmuştur diye düşünüyorum ben. Ah ah. Bakalım. Geç ya. Büyücüyle yüzleşme. Üf. Dünyanın en korkunç on estetik ameliyatı.
Genç bir
Aa.